Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak oldukça güzel tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelim bu şekilde, oldukça güzel, kolay bir model. Hayırlısıyla başlayalım. Başlamadan önce de tığ battılarımı 2 zincir çekerekten hazırladım ve bu ara çimenlerimizi de 5 tane olarak hazırlayacağız. 3 tanesini hazırladım. İkisini beraber yapalım. Daha sonra da modelimize geçeceğiz. Haydi hayırlısıyla başlıyoruz. Şimdi modelimizde 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Başını bir kere doluyoruz. Sıradaki tığ battısına batıp burada ikisini bir, ikisini bir alıyoruz. 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane zincirimin ara boşluktan giriyorum, kapatıyorum. 2 tane zincir çekip aşağıya sıradaki tığ battısına batıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyoruz. 2 tane zincir, bir kere başını doluyorum. Yanındaki tığ battısına batıyorum. 2 ve 2. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Boşluktan girdim, kapattım ve 2 tane zincirle aşağıya sıradaki tığ battısına batıyoruz. Evet, toplamda 5 tane yapmış oluyoruz. 5 tane yaptıktan sonra şimdi modelimize geçiyoruz. Modelimizde de başlarken 2 tane 2 zincir çekip tığ battısı yapmış olacağız, batacağız. 2 tane de burada aynısından yapmış oluyoruz. 1 takıldı. 2 tane zincirimi çektim. Sıradaki tığ battısına batıp batıyorum sık iğne olarak. 2 tane zincirimi çektim. Sık iğne olarak batıyorum. 2 tane yaptıktan sonra şimdi modelimize küçük bir dağ yapmış olacağız. Ona da 3 tane tığ battısı yapacağız. 2 tane zincirimi çektim. Sık iğne olarak batıyorum. 1 oldu. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 2 oldu. Üçüncüyü de 2 tane zincir çekip başını bir kere dolayaraktan 2 ve 2 de çıkıyorum. Kenarı düzgün olsun diye. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Arka yüzünü döndürdüm. Şimdi 3'te 2'ye indireceğiz. Şimdi 2 zincirimi ilkine değil ikinciye batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Bir tanesini normal battık. Şimdi ikincisini de 2 kere zincirimi çektim ve sıradakine başını almış oluyorum. 2 ve 2 de çıkaraktan. Şimdi tekrar 1, 2 tane zincir çektim. Ön yüzünü döndürdüm. Bir kere başını aldım. Bu bir tane olduğu için bunun başını alacağız. Ve tığ battığımızın içine giriyoruz. 2, 2 de çıkıyoruz. Küçük bir dağ yapmış olduk. Bu şekilde. Şimdi bu dağımızın tepesine 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane yaptıktan sonra şimdi arka yüzünü döndürüyorum. İlk yaptığım yerde bu en son tepesine batmış oluyoruz. 7 taneyi. Şimdi bir tane zincir çektim. Ön yüzünü döndürdüm. Ve halkamın içine girip sık iğne ile kapatıyorum.
Kapattıktan sonra buraya küçük bir şöyle modellerimiz olacak. Bu iğne oyasına da sinek kanadı deniliyor. O ayarda 6 tane bu şekilde yapacağız modelimizde. Şimdi buraya 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Halkamın içine giriyorum. Kapatıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Arka yüzünü döndürüp 5 tane zincirimin arasında boşluğundan giriyorum. Kapatıyorum. Ve 7 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi ön yüzüne döndürdüm. Halkamın içine geçip kapatıyorum. Bir tane daha 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimin halkamın içine geçiriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Arka yüzünü döndürdüm. 5 tane ortasından sık iğneyle kapatıyorum. Tekrar 7 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincirimi halkamın içinden geçip kapatıyorum. Bu şekilde bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi halkamın içinden geçiriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 5 tane zincirimin arasından giriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 6 ve 7. 7 tane zincirimi de aşağıya halkamın içine girip kapatıyorum. Bu şekilde 3 tane daha yapalım beraber geliyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde 6 taneyi tamamladıktan sonra şimdi aşağıya iniyoruz. Şu dağımızın aşağı inip devam edeceğiz. Onun için de birer zincir çekerek yapacağız çünkü gerilme yapmasın diye. Şu dibinden bir zincir çekip batacağız. Bir zincir çektim. Tekrar bir tane zincir çekip şimdi aşağı iniyoruz. Bu şekilde yaptıktan sonra şimdi iki tane zincir çekiyorum ve sıradaki tığ battısına batıp iki tane de buraya yapacağız. İlk başlarken de iki tane arada zincir çekmiştik. Yine iki tane zincirimi çekiyorum. İki tane yaptıktan sonra iki zincir çekip aradaki çimenimizden yapıyoruz. İki zincir çektim. Şimdi 2, 2, 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip ara boşluktan giriyoruz. Kapatıyoruz. 2 tane zincirle yanındaki tığ battısına batıyoruz. Sıradakine. Ve modelimiz ilk sıramızı şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde ilk sıramızı yapmış olduk. Şimdi üst rengimize geçelim.
Şimdi turuncu rengimize geçiyoruz. Burada turuncu rengimizde ilk sinek kanadımızın ipinden alıyoruz. Şöyle ipimizi birleştirelim. Şimdi burada birleştirdikten sonra 1, 2, 3 kere tığımızın başını doluyoruz. Doladıktan sonra ikinci sinek kanadımızın şöyle göstereyim. 6 taneydi burada. 2 2 olarak kullanacağız. Buradan ilmeğimi çıkartıyorum. Şöyle önce birini, sonra ikisini, ikisini, ikisini ve ikisini 5'te çıkartmış oluyorum. Toplamda hepsini 5 seferde. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve halkamın içine girip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Halkamın içine giriyorum, kapatıyorum. Toplamda buraya 7 tane yapıyorum. Bir zincir, bir sık iğneyle kapatıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, bir tane daha yapıyoruz. 7. 7 tane yaptıktan sonra aynı yere bir kere daha girmiş oluyorum. Sinek kanadımı ve bunu kapatmış oluyorum. Şimdi burada 12 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane zincirimi şimdi arka yüzünü döndürüyorum. İlk halkamızın içine giriyorum ve burada birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ön yüzünü döndürüyorum. Burada 7 tane sık iğne yapmıştık. Burada da 13 tane yapıyoruz. Bir tane zincir çekip batacağız. Şöyle bir oldu. Bir zincir çekiyorum, batıyorum. Birleştiriyorum sık iğne. 2 oldu. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir tane daha yapıyoruz. 13 tane. 13 tane olduktan sonra tekrar aynı yerden başlangıcımızdan bir kere daha sık iğne ile birleştirmiş oluyoruz. Şimdi bu tarafa geçmek için de 3 tane arada zincir çekiyorum. 2, 3 tane zincir çekip tekrar yine aynı yere giriyoruz. Şöyle diğer ikinci olaraktan 6 tanenin diğer ikincisini kullanacağız. Ikili olarak. Buraya da yine 1, 2, 3 kere başını doluyorum tığımın. Yanındakine geçiyorum. Buradan da ilk önce birini, sonra ikisini, ikisini, İkisini ve en sonunda ikisini alıyoruz. Toplamda 5 tane bu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekip buraya da yine 7 tane yapıyoruz. Yine ben göstereyim de sizleri çok fazla sıkmayayım aynı şekil olduğu için. 7 tane sık iğne bir zincir çekip batacağız. Bir zincir çekip batıyoruz. Sonra 12 tane zincir çekip ilk battığımız başlangıcımıza batıyoruz. Birleştirdikten sonra tersten olarak ön yüzüne geçtiğimiz zaman yine bir zincir çekerekten aynı şekilde buraya kadar geliyoruz. Birleştirerek toplamda 13 tane de buraya yapıyoruz. Ben de devam edip geliyorum arkadaşlar. Ben bu şeyi yaptıktan sonra arada 3 tane zincirimiz olacak arkadaşlar. Diğer tarafa geçmek için. 3 tane zincirimizi çekip diğer tarafa geçiyoruz. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz bu şekilde. Evet, şimdi pırpırlarını yapmaya başlayacağız. Modelimiz bu şekilde oldu. Şimdi bu aralarda 3 zincir bırakmıştık. Şöyle bu tarafta geçmek için. Bu 3 zincirlerimizi kullanacağız. Aradan şöyle ilk önce birleştirelim. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincirimi halkamın içi 3 zincirlik olan kısmımız içine giriyoruz. Kapatıyoruz. 1, 2, 5 ve 6. Bir tane daha 6 zincir çekip aynı yere tekrar yine kapatıyoruz. 3 zincirin içine girdim. Bir tane zincirle şu şekilde bir iki tane pırpır yapmış olduk. Bu şekilde. Şimdi aynısını ipimi keseceğim. Burada 3 zincirlik yer var. Buraya da yine 6 zincir çekip batacağım. 6 zincir çekip batacağım 2 tane. Aynı yere. Evet. Bu tamam, diğerini de tamamlamış oldum. Şimdi orta kısmımızı yapalım. Onu da şurada üçgenimiz vardı ya, kayamız. Bunun tam şu orta kısmına batacağız. İlk önce şurayı bir birleştirelim. Şu şekilde. Şöyle katlayayım, tam net göstereyim. Şimdi buraya da yine aynı 6 tane zincir çekip 6 tane zincirimizi halkamızın içine şöyle aradan birleştiriyoruz. 1, 5, 6 tane yapıyoruz. Tam orta kısmımızdan Orta kısmımıza da 3 tane yapıyoruz. Kenarlara ikişer tane yapmıştık. Orta kısmımıza da 3 tane yapıp şimdi bir tane de zincir çekiyorum. İpimi keserken kolaylık olsun diye şöyle şu şekilde şimdi ipimi kesip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Bir de ortaya da böyle güzellik katsın diye 5 zincir çekip 3 tane bu şekilde aynı yere battım. 5 zincir çekip battım, 5 zincir çekip battım, 5 zincir çekip battım. Bu şekilde oldu. Aynısı olduğu için kamera arkasında yaptığım için yanlış anlamayın arkadaşlar. Özür dilerim. Hep arkada yapıp da hemen gelip modeli gösteriyorsun diye olmasın. Çünkü aynı olduğu için sizleri de sıkmak istemediğim için kameranın arkasında hazırlayıp da geldim. Ve bu şekilde modelimiz, evet, bir modelimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.